Yanar durur kalbim. Ne yapıyorsun canım? Bak işte ya. Sanki pekmez kaynatıyoruz.
Olmaz.
Ben oturup sen tut beni.
Gel.
Ne yapıyorsun? Düşersen?
Düşersen bilemem.
Beni tutar. Bırakayım
Taşı da bak.
Bıraksam gidecek ama.
Bırak bırak bir şey olmaz oğlum.
<laughs>
Yakalasam
Bir dakika oturup düşeceğim.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün e, misafirimiz var. Çayı doyduk. Çayı bıraktım orada. Sobayı yaktım. Ah, şöyle biraz odun atalım da. Hem ısınalım biraz da. Şöyle güzel bir kış sabahı. Dışarıda yağmur. İçeride soba. Biraz da atalım. İnşallah. Misafirlerimiz Maraş'tan. Maraş'ın Elbistan ilçesinden. İki tatlı misafir. Evet. Fırına da patates attım. Sonra yerler diye. Güzel bir kış sabahı. Simit poğaça alacağım. Tavuklar. Evet. Evet, simitlerimizi almaya gelelim. Evet. Simitçiye gidiyoruz. Ha. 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 Simitlerden hangisini alalım? Açma, poğaça. Ha. Hı.
Simitler sıcak mı?
Biraz sıcak abi.
Ha şu sıcaktan ver bize. Sıcaktan versene.
Tamam bu arada az önce
Beş liran var mı abi?
Değil mi?
Tamamdır. Simitlerimizi aldık. Açma aldım, simit aldım. Şöyle. Şöyle bir şöyle bir gösterelim. Sıcacık simit arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Herkese hayırlı sabahlar. Sabahınız hayırlı, gününüz aydınlık olsun. Simitlerimizi aldık, poğaçalarımızı aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Misafirlerimiz var. Günaydın gençler.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın dayı. Daha gözümüzü açmadan gidiyor.
Gelsin bu.
Bu Derya Hanım'la bizim kahvaltımız. Bu misafirlerin kahvaltısı. Buyurun, afiyet olsun.
Getireyim mi dedim.
Afiyet olsun dayı.
Bak şu
Ev gülü. Burası karpuz be.
Sayfanda paylaş.
çok şeker ama.
İçi sağlam mı?
Adam tabii ya. Değil mi?
Geliyorum, geliyorum.
Domates köy galiba.
Vallahi köy diyorlar. Dalında diyorlar da. Sırık domates. Evde yediğim domates işte ha.
Yiyin yiyin yemek serbest bak şimdi dalından koparıp geliyor.
Teşekkür ederiz.
He, yemek serbestmiş.
O organik işte.
Domates kaç para?
Domates.
Domates son fiyat ne diyeceksin?
Ya çok gel çok gel bak çok peki diye çocuklar. Kaç istiyorsun sen?
Yok yemek.
Öyle yaparız. Ben de.
Gelin hele gelin. Al yeni yeni geliyor. Ha baldıcan.
Ha burada domates var bak.
Burada da varmış. O biberler niye atıyorlar ya? Kurutsalar toz biber olur işte.
Olmasa olur da.
Yazık, israf.
Güzel mi?
Diğer yumuşak daha iyi değil mi?
Bu daha iyi. Bu daha iyi. Hayırlı akşamlar dilerim. Şu anda komşum geldi traktörüyle. Eski traktörlerden sekiz bin yetmiş üç Steyr marka bir traktörümüz. Maşallah tarlamızda pamuk gibi. Çok da güzel tarla. Bunu böyle bir sürdürelim. Sarımsak falan ekeceğiz inşallah. Mazot istedi. Sadece mazot al yeterli dedi. Ben de mazot aldım. on beş litreye yakın bir mazot aldım. Yeterli. Para talep ettim ama para kabul etmedi. Mazotumu al yeter dedi. Ben de mazot aldım. Arkadaşlar tarlamızı sürdürdük. Şu anda tarlamız sürüldü. Şu anda başları sürüyor traktör. Bayağı bir ot çıktı. Otları da yakıyorum. Ama çok güzel yaktım ha. Şey oldu ha. Ateş oldu. Mükemmel bir ateş. Gerçekten de traktör sürdü. Vallahi yaş maş hiç dinlemiyor. Ateş duman etti ortalığı. Adeta gökyüzüne yağmur bulutu gönderiyorum şu anda. Cenab-ı Allah öyle yaptı. Evet. Hay babam. Tarlamız sürüldü. Şu pancar diyorlar. Şu pan, bu pancarı bıraktık bunu lahana. Lahana bırakıldı. Şu anda Kusura kalmayın dedi. Lahanaları sürüyorum dedi, sürdü. Lahanalar da sürdü. Tarlayı da güzel sürdü. İşte bizden de bu. Kendi traktörümüz olsa daha güzel sürerdik ama kendi traktörümüz de yok şu anda. Evet. Tarla sürüldü. Gayet de güzel olacak. Şurada bir işte. Şuraya dışarı alalım şunu. Bunu da bir yakalım. Burada bir ot olmuş burada. Orada biraz ot bırakmış. Evet. Sağ olsun. Komşumuza teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir iş yaptı diyebilirim. Heh, otlardan. Şöyle bir alalım da. Tavuklarımız orada yayılıyor. Teşekkür ederim dostum. Kendine iyi bak. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.